Bu görüntüler bir zırhın sağlamlığını test eden denemeden.
Özellikle
Borla alüminyum bileşiminden üretilen zırha kurşun işlemiyor.
Kurşun bundan geçti, şundan geçmedi.
Bu adım dünya bor rezervlerinin yüzde altmış beşine sahip Türkiye'de yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Yakıttan sağlığa iki yüz elliye yakın sektörde kullanılan maden yıllarca ihmal edildi. Ham olarak yurt dışına gönderilen bor artık ülkemizde işlenmeye başladı.
Bor madeni tükenmez, Allah'a vermiş satalım deyip taş toprak gibi sattık. Başkası da o taşın toprağın içindeki cevheri, gizlilikleri, keşfedilmemiş alanları keşfetti. Onlar da onu sattılar. Şimdi biz de bu kendi rezervimiz içindeki keşfedilmemiş alanları keşfediyoruz.
Son yıllarda maden üzerine yapılan çalışmalar ilk meyvelerini vermeye başladı. Kırklareli'deki Nanoteknoloji Merkezi'nde alüminyumla bor birleştirildi ve savunma sanayinde önemli bir buluş ortaya çıktı. İmal edilen zırh benzerlerinden üç kat hafif, üstelik çelikten daha sağlam. Buluş, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Nihat Ergün'ün izlediği denemede yakın mesafeden yapılan atışlara geçit vermedi.
bu kadar mermi alan hiçbir zırh bu mukavemeti gösteremez.
Zırh özellikle terörle mücadelede güvenlik güçlerini korurken rahat hareket imkanı sağlayacak. Bileşim, savunma teknolojisinin yanı sıra dayanıklılık gerektiren pek çok alanda kullanılabilecek.